Ne çekiyoruz hani? Gel, gel oturturdunuz beni. Ne? Sıcakta çorba içilmezmiş. E, yemek soğuk mu yiyorsunuz yemeğe? He?
Ben de öyle düşünüyorum ama
Sen işte sana diyorum. <laughs> Bir ezo bir mercimek. Geldi. Meze meze gerek yok kardeş.
action abi.
Action baba. Pipet getir bari. Evet. Bismillah diyelim başlayalım. Çorbasız olur mu kardeş? Okan yazın bile insanlar hasta olur olmuş ya. İkisi de mercimekten yapılıyor. Kırmızı mercimekten yapıyor, sarı çorba çıkıyor mesela. Ezogelin biraz kırmızı çıkıyor, sebebi salça katıyor. Mercimeğe kardeş limon sıkılmaz. Ya sıkılmaz. <laughs> Salataya sıkarsınız ama ezogeline sıkılır kardeş.
Niye abi?
Abi limon baharatla buluşunca güzel olur. Salçayla buluşunca güzel olur. Süzme mercimek olmaz ya. Çünkü limonla pişiyor zaten. Biz bunun içine limon da doğruyoruz. Soğan atan var, patates atan var. Tereyağın tadını azalıyorum ya. Allah Allah. Mamican, ya az atılmış mercimek kim yaptı? Beğenmemişti. Tereyağın tadı hiç yok. O tereyağı biraz azaltmıştır. Sen at. Söyleyin fazla atsınlar. Ya Rabbi çok şükür. Ankara'dan çorba kardeş. Şifa olsun.